Sizinle yine güzel böcekler bulacağım. Bugün bir böcek bulmaya çalışacağım. Burada şimdi böcek gördüm.
Ne var?
Küçük nereye gitti?
Hala videodayız.
Olgun
Ben buradayım.
İşte o burada.
Yuva. Arkadaşlar yuva.
Çok kaygan Yuvalar var.
Yuva.
Gördüğünüz gibi.
Benim lan.
Normal yuvalar.
Bey, bu ne yuvası?
Bu Büyük ihtimalle bir Rüyama bakın, gizli gizli baba örümceği yuvasıdır.
Bilmiyoruz. Önce.
Bu örümceklerin ayakları uzun olur. Şimdi gelin, uzaktaki bir ağaca gidiyoruz. Bunu yanıma alacağım.
Yanında gidiyorum.
Oha, o kadar uzun mu Osman lan? Tuvalete mi gidiyor?
Herkes yanına geçti.
Orada ağaç mı var?
Aha.
Evet arkadaşlar, bu ağaca bakacağım. Ama düşebilirim. Düşmanlar olur.
Gelin, ben buradan alırım size. İnin
Ah, o ne? O ne? İşte bir zirziro böceği. Kabuğu.
Göreyim.
Bu böcekler güzel olurlar.
Göreyim. Ver.
Bu önemli bir kanıt. Yazın geldiğine
Bakabilirim. Bakabilirim.
bir işaret.
Allah. Aa, bir tane böcek. Böcek, böcek, böcek.
Ha ha, tamam. Bu böcek adı herkes biliyor galiba, osuruk böceği.
Hiç bilmiyordum.
Hayır. Bak, elini aç burada. Bu işimiz böcek. Elveda canım. Elveda bak.
Elindekini görmek isterim.
Evet arkadaşlar.
Ben bulduydum onu.
Araştırıyorum.
Lan bizimkiler kaçtı galiba. Gel be gidelim bakalım. Yok ya.
Arkadaşlar, onu sarp bulduydu.
Gel be. Kaçacak bir saat. Bir saat.
Evet arkadaşlar, şu an sizinle.
Bir saat olmuş. Bunlar Bak ve
Ben bulmuştum bu böceği.
Olgun. Olgun.
Onlar da kaçardı.
Evet arkadaşlar, biraz daha çekeceğiz ve videonun sonuna geleceğiz ama şu an değil. Birkaç ağaca daha bakmamız gerekiyor.
Ve subscribe'lamayı unutmayın. Oha. Bunu da göster lan.
Bunu.
Gördüğünüz gibi
Ben koydum
deli bir kardeşimiz var. Nerededir o? Ha.
Osman video çeker Nida'yı.
YouTube'a.
Evet arkadaşlar.
Benim de var.
Ağacımız bu. Bu ağaca bakıp bitireceğiz.
Gibi ağacın balı ama eskimiş. Gördüğünüz gibi eskimişler, kırmızı oluyor. Bu sarı şeyler ağacın burası.
Nida'yı da.
Buraya da bakıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Tabii bitirebilirsem arkadaşlar. Çünkü sizden ayrılmak istemiyorum. Hep video çekmek istiyorum. Ama bu bu kadar kolay olmuyor işte arkadaşlar. Ağacın balı işte bu. Taze.
Ve taze ağaç.
Taze ağaç balı. Bunu yiyen böcekler de var. Bu ağaç balını
Arı değil. O yüzden sakın böcekleri öldürmeyin.
Balıklar da, böcekler pardon, de var. Ve bu böcekler
Onları arı yaptı.
Tutabiliriz.
Onlar bal, onları arı yaptı. Arı arı. Ve o kabukta.
Durun bir dakika, elimi yıkayacağım.
Elini yıkarsan tuvalette seni izliyoruz.
Ya ben de
Nereye gidelim?
Tuvalette izleyelim. Orası klozete otur, tamam.
Bu böcek yıkayacağım arkadaşlar.
Aa, tuvalet
Bu böcek kabuğunu da yıkayacağım.
O böcek kabuğu.
Evet, Ali Bey'imiz de yıkıyor ellerini.
Bas git. Islatırım seni. Islatmak. Oh.
Evet, Osman Poyraz'dan kanalımızdan Osman.
Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir kanıttı. Onun göz bebeklerini istiyorum. Pardon, onun gözlerini istiyorum. Bir dakika.
Kafamı yedin. Kong Skull me yahu.
Aldım.
Örümceğin gözünü ister.
Evet. Tek bir gözü varmış. Öbür gözü intihar etmiş. <laughs> Ve işte burada videomuzun sonuna eriyoruz. Gözünü de bulduk şöyle.
Göreyim. Ben görmedim.
Ve durdu.
Bu gözle bir videoda bugün okulda çekeceğim. Ama ondan önce burada da videolar çekebilirim. Deli gibi like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.